Yine harika bir gün. Domdom evde televizyon seyrediyor. Kapı çaldı. Acaba kim geldi? Domdom'a bir paket gelmiş. İçinde ne var acaba? Aa, çok güzel bir saat bu. Bir sürü özelliği var anlaşılan. Işığı kapatalım bakalım. Hey, ışıklı bir saat bu. Harika. Minikler şaşkın. <laughs> Zavallı kuş ne hale gelmiş öyle. Saati haber verecek hali kalmamış. Minikler galiba yine plan yaptı. Domdom acıkmış olmalı. Dolapta neler var bir bakalım. Minikler de burada. Aa, ne yapıyorlar öyle? Domdom'un saatini almaya çalışıyorlar. Oo, çarpıldı zavallıcık. Geri çekip kurtarmaya çalışıyorlar arkadaşlarını. Aa, hepsi çarpıldı. Oo! Sizi gidi yaramazlar. Saatimi asla alamayacaksınız. Aha, saate neler oldu böyle? Domdom yine televizyon izliyor. Mısır da yiyor. Tabii ki minikler yine ortaya çıktı. Yine neyin peşinde bunlar? Ne yapıyor o? Oh, ne oldu? Oh, sonunda bayılttılar Domdom'u. Onu alt ettikleri için nasıl da neşeliler. Saatini almaya çalışıyorlar. <laughs> Hemen yeni bir plan yaptılar. Oh, o da ne? Çimento. Çimento döküp Domdom'u heykel gibi diktiler. Oldukça sağlam olmuş. Yerinden kıpırdamıyor. Aha! Saati kancayla alacaklar. Arabayla mı çekecekler yoksa? Oh. Hayır! Oh, zavallı Domdom. Saat çok sinirlendi. Şimdi de saat arabayı çekiyor. Oh! Domdom yatağında mışıl mışıl uyuyor. Yine ne yapıyor bu minikler? Ah, Domdom'u bağlıyorlar. Artık hareket edemez. Saat nerede? Şimdi saatin kordonunu kesecekler. Oh, saat bundan çok korktu. Ah, zavallıcık. Ah! Domdom sesten uyandı. Bir türlü kurtulamıyor. Hayır!
Neler oluyor? Albay şimdi Domdom'u kurtaracak. Ah, dur bakalım orada. Demek meydan okuyorsunuz ha? Alın size. Oh, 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 oh. Oh, oh. Şimdi gününüzü göreceksiniz. Oh, olamaz. Ah, ah, çok utandı. Domdom o haldeyken bile eğlenebiliyor. Saat onu kelepçelerden kurtaracak. Hadi! İşte oldu. Aha, camdan dışarı fırladı. Minikler ona yetişemediler. Aha, yine albay. Ah, nasıl da gülüyorlar. Ah, ah, zavallı albay. Domdom hiç durmadan koşuyor. Baksanıza ne kadar hızlı. Minik yaramazlar da peşinde tabii. Saatiyle onlara neler yapacak acaba? Ah, gözleri kamaştı. Kaçmaya devam ediyor. Hadi Domdom, sakın durma. Hadi buraya saklan. Ah. O da ne? Domdom korkmaya başladı. Aa! Oh, bunlar da kim? Ah, olamaz. Onu nereye götürüyorlar böyle? Saat olan biteni fark etti ve çok kızdı. Şimdi onu kurtaracak. Aa! Ve işte sabah oldu. Albay da geldi. Domdom'un yerini buldu albay. Hemen oraya gidecek. Minikler de peşinden gidiyor. İşte onu buldu. Ha, ne yapıyorlar böyle? Oh. Ha? Bu kim? Domdom korkudan titriyor. Aa! Ah, saat bile korktu. Ha? Neler oluyor böyle? Herkes bir tarafa kaçıyor. Saatten mi korktular yoksa? Lider goril Domdom'a doğru gidiyor. Saatini almaya çalışıyor. Oh, çarpıldı. <laughs> Kendinden geçip dans etmeye başladı. Şuna bakın neler yapıyor. Oh, hayır! Kaç Domdom! Daha hızlı ol! Hadi! Herkes onun peşinde. Aha! Asılı kaldı. Tıpkı bir maymun gibi oradan oraya zıplıyor. Hah, goril ve adamları onun peşini bırakmıyor. Yuhuu!
Domdom kaçma konusunda gerçekten çok başarılı. Oh! Albay hala Domdom'u arıyor. Ne tarafa gitmeli acaba? Kafası karıştı. Oh! Hindistan cevizlerini atıyorlar. Çabuk kaçın! Nasıl da korkuyorlar. Ah, olamaz. Durmayın, kaçın! Ah! Oh. <laughs> Domdom, nereye düştün böyle? Aha, goril yine geldi. Aa, dikkat et. Ah, zavallıcık. Onu sonunda yakaladı. Ah, Domdom'u top mu yaptı? Oh! <laughs> Hepsi birlikte kocaman bir top oldular. Minikler, hala saatin peşinde misiniz? Olacağı buydu işte. Oh, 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 oh. Olamaz, ağaçlar da kül oluyor. Ah, nihayet evlerine geldiler. Oh, kurtuldular. Ha? Saat bozuldu galiba. Oh, Domdom buna çok üzüldü. Olamaz. Domdom saatini çok seviyordu. Ağlama Domdom. Saatini güzel bir şekilde odasına yerleştirdi. O ne? Kapı mı çaldı? Bakalım kim gelmiş? Aa, yeni bir paket. Minikler merakta. Haha, yepyeni bir saat bu. Minikler bunu da almaya çalışıyor. Boşuna uğraşmayın, alamazsınız onu. Bu durumda en çok eğlenen saat o. Oo, Dom Dom, yine neler hazırlıyorsun? Malzemelerini hazırladı. Anlaşılan sandviç yapacak. Peynir, domates, salatalık. Miniklerin ağzı sulandı. Kocaman bir sandviç oldu bu. Domdom onu yemek için sabırsızlanıyor. Ah, ne yaptın minik? Olamaz. Hepsini yiyip bitirecekler. Ve bitirdiler. Nasıl da şişmişler. Domdom tabii ki çok sinirlendi. Aç kaldı zavallıcık. Şimdi yakalayacak sizi. Ah, hayır. Ah, hayır, yapmayın. Oh. Domdom artık çok uzaklarda.
Ve işte geri döndü. Aa! Neler oluyor? Süper kahraman. Minikler şaşkın. Domdom çok kızgın. Vay canına! Gözleriyle onlara neler yaptı öyle? Minik yaramazlar kendilerini korumaya çalışıyor. Ama Domdom yenilmez bir kahraman olmuş. Artık ona hiçbir şey yapamayacaklar. İşte bu kadar kolay. <laughs> Siz kiminle uğraştığınızı sanıyorsunuz ha? Alın size. Bir de Domdom'la dalga geçiyorlar. Ama Süper Domdom onların sandığından da süper. Uçabiliyor. Ne kadar da güçlü. Dalga geçmek neymiş şimdi gösterecek onlara. <laughs> Çok eğleniyor. Hop. <laughs> İşte bu kadar. Uzanırken bile uçabiliyor. Bu da ne? Minikler onunla baş edemeyeceklerini anlayınca kocaman bir tankla geldiler. Ama Süper Domdom hiçbir şeyden korkmaz. Kendi tuzaklarına kendileri düştü. Domdom'u alt etmek için plan yapıyorlar. Ama bir türlü işin içinden çıkamıyorlar. Galiba sonunda ne yapacaklarını buldular. İşte karşınızda Süper Domdom. Patlamaya hazır bir volkan mı o? Domdom şimdi onu durduracak.
Aha, işte oldu. O da ne? Zavallı ihtiyar kuş trenin altında kalacak. Ve Domdom onu kurtardı. Domdom yorgun argın eve geldi. Biraz uyusa iyi olacak. Oh, yine mi minikler? Domdom'un süper pelerinini kesmeye çalışıyorlar. Ama bir türlü kesemiyorlar. <laughs> Şimdi de içlerinden biri pelerini yemeye çalışıyor. Yine olmadı. Şimdi gününüzü göreceksiniz. Defolun! Yine neler oldu böyle? Minikler de süper kahraman oldu. Şimdi işler karışacak. Hesaplaşma zamanı. Domdom korkmuyor ama minik yaramaz ondan daha kuvvetli sanırım. Oo, Domdom. Ah, büyük bir çekişme var. Oo. Şimdi de Domdom kaçıyor. Süper minikler onun peşinde. Galiba onu yenmeyi başardılar. Ama Süper Domdom yenilmedi. Aa, ne yaptın Domdom? İşte yine başladılar. Galiba bu çekişme asla bitmeyecek. Domdom çok acıkmış. Şimdi afiyetle yemeğini yiyecek. Kahvesi de hazır. Her şeyi mideye indiriyor.
Gerçekten de çok lezzetli. Yediklerinin kokusu etrafa yayıldı. Ve minik yaramazların yuvasına kadar ulaştı koku. Hemen yataktan fırladılar. Her yerlerini fırçalıyorlar. Domdom gazetesini okurken bir yandan da kahvesini yudumluyor. Aa, yemek şovu ilanını gördü gazetede. O da ne? Miniklerden biri de gazetedeki ilana bakıyor. İlgisini çekti galiba. Ha ha! Domdom onun okumasını istemiyor ama minik vazgeçmiyor. Al sana! Ha ha ha! Hayır, kahvesini içtiler. Gelin buraya! Neredeler bunlar? Ah. Buradalar mı acaba? Hehehe, buradayım. Oo. Domdom iyice sinirlendi. Aha, şimdi de yemek yapıyor Domdom. La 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 la. Minikler kokuyu aldı yine. Herkes çok acıkmış. O da ne acaba? Al bakalım. Yemek kitabı. Ah, yanlış mı yaptı? Hah, şimdi oldu işte. Albay şaşkın. Hayır, albay yandı. Evet. Şimdi de bunu yiyin bakalım, beğenecek misiniz? Aferin Domdom. Aha, yemek nereye kayboldu? Minikler mi yemiş? Aa! Oh! Oh, zavallı Domdom. Domdom yine yemek yapıyor. Nasıl da ustalıkla doğruyor. Bu pişti. Şimdi sıra süslemede. Gerçekten çok güzel olacak. Ve harika oldu. Bu tabak albayın. Albay heyecanla bekliyor. Hayır dur! Ne oldu ki şimdi? Çatalla yemelisin. İşte böyle. Ah. Minik yaramaz ne yapıyor öyle? Hayır! Minik yaramazlar nasıl da eğleniyor. Domdom çok sinirlendi. Gelin buraya!
Albay ve Domdom onları yakalayacak. Oh! Aha! Ah, fren çalışmıyor. Albay arabayı durduramıyor. Olamaz. Koca köpek ne yapıyor böyle? Hayır! Koca köpek çok sinirlendi. Alın size! <laughs> Pastanın tepesindeler. Zil çalıyor. Kim geldi acaba? Domdom da çok merak etti. Domdom albayın elinden heyecanla aldı kağıdı. Nasıl da sevindi. Herkes meraklandı. Ah! Domdom yemek yarışmasına katılmaya hak kazanmış. Herkes acıkmış galiba. Evde hiçbir şey kalmamış. Çok lezzetli görünüyorlar. Bakalım jüridekiler beğenecek mi? Herkes sonuçları merakla bekliyor. Acaba kim kazanacak? Kedicik yarışmadan elendi. Aa! Albay ve minikler Domdom'u buldu. Gidin buradan çabuk! Ah, nasıl da ağlıyor. Yarışma bir an önce bitsin diye saati ileri alıyorlar. Domdom ne yapacağını şaşırdı. Aceleden ne hale geldi zavallı. Koca köpek şimdi sizin hakkınızdan gelecek. Domdom heyecanla yemek yapmaya devam ediyor. Ona yardım ettikleri için miniklere teşekkür ediyor. Koca köpek malzemelerin kendisine ait olduğunu söylüyor. Domdom ne diyeceğini şaşırdı. Oo, yapmayın böyle, sakin olun. Minikler yine ortalığı karıştırmayı başardı. Hayır, yemeğe acı biber doldurdular. Çok acı. Şimdi başka bir yiyecek hazırlıyorlar. Minik yaramazlar hepsini yedi. Alın size.
Ha ha! Kokuyu alınca ne hale geldiler. Karınları nasıl da şişti. Aa! Ne oldu bunlara böyle? <laughs>